Aldı. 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 Evet arkadaşlar, sabah suyu. Antalya'dan merhaba. Çok güzel basıyor. Uuu, Emir sana doğru geliyor.
Ulan oğlum boru mu?
Full fish çapıyla arkadaşlar bastırdık yine.
Vay amına koyayım, dayanamadım.
Dur oğlum. Şeyi almadık ya ya. Evet arkadaşlar. Güzel bir boy. Hemen idare ediyoruz. Bu, arka, bu arada arkadaşlar bir yirmi majör. Burası taş deniyoruz. Emir çekiyor. Haydi Emir, ben çekmiyorum, seni çek.
Aşağı bakıyor kamera.
Seni görüyor.
Oho ne güzel basıyor.
He.
Evet, Major Craft.
Mırmır mı lan?
Teşekkürler.
Sıra. Değil mi? Evet. Evet abi, Emir aldı arkadaşlar. Ben de aldım. Saldı mı? Yok. Çok iri. Saldı benimki. Emir benimki saldı. Yo, almış lan. Bir daha aldı. Saldı bir daha aldı. Saldı bir daha aldı. Nereden geliyor bak. Derin, derinden almış, gördün mü? Balık dipte biraz. Güzel basıyor ha. Evet arkadaşlar. Majör Crostage deniyoruz arkadaşlar. Vay iyi ha.
Güzel güzel.
Dur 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 dur. Salacağım zaten. Şekerim dur. Dur. Oo. Kendin gittin iyi oldu. Hadi bakalım güle güle. Hadi canım bakayım. Heh. Çık. Aferin. Hadi hadi hadi. Hadi gitti. <laughs> Nasıl gitti lan? <laughs> Biraz yatırıcı. Emir.
Aha dipten alıyor ya.
Hı?
Dipten alıyor aynen.
Neyle aldın?
İlgi göstermeyeceğim. Yani kameraya göstermeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Güzel bir tral arkadaşlar. Hop atıyor suya.
Kes.
Seviyorum takımımı ya. Vallahi bu takımı sevdim ya.
Sat bendeki takımı. Bir daha hoparlörden ne bulursun ne görürsün.
O zaman kırk gramcık atacak bir kamış lazım.
Alacaksın o zaman. Bastı almadı. Bastı almadı. İki sefer bastı. <laughs> İki sefer bastı arka arkaya.
Ne atıyorsun, çapı mı?
Başka bir şey yok. Alır bunu ya. Vurduysa alır onu. <laughs> Değil mi? <laughs> Bastı bıraktı, bir daha bastı lan. <laughs>
İçine gelir. Böyle bir makine. Burası Mardan'dan iyi hacı, ben sana söyleyeyim.
Ha?
Burası Mardan'dan
Mardanlar iyi de orası
yakın ama işte Mardan.
ya. A aldım.
Aldım.
Evet arkadaşlar. Nasıl bastı gördün mü? Güp diye indi. Ben sana dedim vurduysa balık alır dedim değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Çapki ile bir tane tral aldık arkadaşlar. Kık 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 kık. Dur arkadaş.
Biraz büyük yavaş ya.
Ay gitti. <laughs> Dur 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 dur. Ay bakalım. <laughs> Nasıl gitti lan?
Biraz gidiyor ya.
Evet arkadaşlar, Emir bir tane bindirdi.
Full fişle.
İyi bir şey ya ha. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ne gelecek bilmiyorum da. Fazla da yüklenemiyorum. Kopacak hesabı.
Yok yok, yüklenme yüklenme. Normal normal. Ay, anne kadar iyi.
Bu ne lan?
Oo, o ne lan?
Balon mu?
Yok yok. Balon değil de.
Balon mu? Balon.
Balon mu?
Balon.
He, şişmiş. Bak balon bu saat.
Nasıl şişmiş öyle lan?
Allah.
Videoya bir bakabilir miyim? Cemil abi. Jiglerin ancak balon tutuyor. Al. Cemil abi al işte, gönderdiğin jig balon tuttu bak. Görüyor musun?
He dur, cik var şurada. Öküz gibi lan.
Jig çapi.
<laughs> Cik çapi.
Ya Cemil abi ya. Bak şimdi jige bak ne yakaladı.
İyi şişti la.
Aldı. Aldı. Aldı.
Abi güzel abi. O biri. Hadi gel. Güzel abi. Bayağı iyi abi.
Emir. Bu ne arkadaşlar? Çok iri bir şey aldım. Başka bir şey ama vatoz olabilir. Vatoz olabilir.
Çekiş ona benziyor ama.
Dipte aldı. Bakalım.
Aldıysa çekiş ona benziyor ha.
Baz basmıyor ama bakalım. Balon da olabilir ya.
Vatoz vatoz. Yo kemane kemane.
Şey kemane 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 aldım kemane.
Kemane lan.
Kemane balığı aldım.
Yasin de aldıydı geçen sene buradan bak.
Evet arkadaşlar, güzel bir kemane balığı aldım.
Oo.
Çok iri. Huu.
Geçen sene Yasin aldıydı buradan.
Evet arkadaşlar, ilk defa kemane balığı aldım. Evet. <laughs>
Vay amına koyayım
Takım ayırladım arkadaşlar.
<laughs> Versin.
Dur.
Hadi bakalım.
Fotoğraf çekil de öyle suya sal.
Öyle mi yapalım?
Tabii canım.
Bu aynı bu büyüklükte geçen sene. Ha bundan biraz küçüktü.
Ben senin bir fotoğrafını çekeyim dur.
Tamam çek.
Dur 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 dur. İlk daha takılı dur. Şuraya.
İşte asıl
Gözünün altından.
Yok orada.
asıl asıl.
Ben baktım ileride ulan bu iri bir şey dedim ya.
İri iri nasıl kanam aldı biliyor musun? Şu, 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 şu. <laughs> Güzel ha.
Öldür ama. Ver telefonunu.
Süper ya.
Çok güzel balık ya.
<laughs>
Şuna bakar mısın ya? Geç şöyle karşıya. Geç şöyle karşıya.
Nasıl alttan tutabiliyor muyuz bunu böyle?
Tut ya, bir şey olmaz. Şöyle gel. Şöyle gel.
Şeyde podraya aldım onu.
Tamam. Oğlum ne portresi? Ben normal alıyorum bunu.
Normal al. Fark etmez. Aç geri çık be. Islanacağız.
Ha bak bana. Çok güzel. Tamam.
<laughs> Hemen arkadaşlar.
Baksana şuna.
Çok güzel ya. Hemen salalım.
Gel bak.
Hadi bakalım güle güle.
Al.
<laughs> Görüyor musun full fishing gücünü? Arrow'la aldık.
Aromla. Ulan bende de var arom.
Şuraya attım. Cı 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 etti mi? <laughs> Dedim bu ne, başka bir şey. Vatoz gibi geliyor dedim bu. <clears throat>
Ya yapıştır, kefal yapıştır abi abi.
Oğlum orada atlıyor lan.
Abi başka bir şey ya. Abi kefal var. Kefal abi. Ama hep yüzü çektim. Yüzü çektim.
Evet arkadaşlar.
Yok geliyor. Hop hop hop.
Kenan aldı arkadaşlar.
Abi herhalde yandan yakaladı. Bak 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 bak.
Ne bu, kefal mi?
Kefal kefal. Bayağı büyük lan.
Oo iyi iyi. Çek çek çek.
Woohoo.
Evet arkadaşlar, Kenan bir tane aldı.
Oğlum bu ne? Abi şuna bak abi.
Oh. Oh. Dur.
Çıktı çıktı çıktı.
Al.
Uh.
Al. Balığı göster kameraya.
Gel lan buraya. Evet. <laughs> Abi çok büyük ya.
Dur.
Abi ne diyorum, benimki ondan büyüktü. Karnına
Tutulmuyor lan ağzı.
Dur.
balık zannettim ya.
Evet, majör.
Karnından bir asılıyor.
Majör graft. Kefal aldım.
Yapacağını yaptı de.
<laughs>
Çok güzel bir kefal.
Evet.
Evet, o yenecek balık.
Harbiden.
Tebrikler kardeş. At.
Hadi bakalım.
Kefale at kefale.
Temiz yaparı lan.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Kenan bir tane daha aldı.
Of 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 of. Ne güzel ha.
Kenan!
Geliyor kanki. Boya bak boya.
Of!
Boya bak.
Ben ağızdan almışım.
Ağızdan yakalamışsın lan, bu yemiş lan. Vallahi var ya. Buna bak hacı. Of of of. Deniz kefali. Eline dikkat et. Şey boşta.
Hmm, çok iyi ya.
Çok iyi.
O tadı çok güzel lan. Deniz kefalinin.
Abi Emir. Abi kapıyı aldım lan abi.